Herkese merhaba arkadaşlar. Bir kanal tanıtım videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bu seferki kanalımız İbrahim P V P arkadaşlar. Çok güzel bir kanal. Ee, nasıl desem yani, Hunger Games gibi videoları seviyorsanız lütfen izleyin. O da kanal tanıtım videosu yapıyor. Mesela benim kanalımı ve e, Öykü'nün kanalını tanıttım. Çok iyi. Introsu çok güzel arkadaşlar. O kadar iyi ki intro. Yani bayıldım. Arkadaşlar Hunger Games e, videoları severseniz izleyin. Ee, sonra arkadaşlar çok iyi bir P V P savaşçısı. Ee, gerçekten böyle olduğuna bakmayın. Bir ke yani P V P koymasının gerçekten bir sebebi var. Çünkü çok iyi savaşçı Minecraft'ta. Yani bilgilendirici şeyler, e, eğlenceli bölümler, komik durumlar, her şey var bu videoda arkadaşlar. Her şey yani izlemenizi tavsiye ederim. İnşallah bin, yüz hatta on bin abone, abone olur. Buradan yirmi beş abonesi var. Lütfen herkes katkıda bulunsun, abone olsun. Bütün tanıttığım kanallara abone olun. Bana, hatta bana olmayın, onlara olun abone. O kadar derece. O derece yani çok iyi bir kanal. Ee, siz de abone olun. Başka diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Neyse, başka bir kanal tanıtım videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Bye.